Merhaba arkadaşlar, ben Ozan Sönmez ve yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün dopamin hakkında bir video hazırladım sizler için. İsterseniz buyurun bakalım. Dopamin nedir? Dopamin, motivasyon, ödüllendirme ve zevk alma gibi şeylerden sorumludur. Yani dopamin olmadan keyif alamazsın ve hedefine ulaşmanda yardımcı olur. Bir kişinin kendini motive ve zevk duyması dopamine bağlıdır. Bir iş başarıldığı veya sevilen bir aktivite yapıldığı zaman beyin tarafından doğal olarak dopamin salgılanmaktadır. Mesela güzel bir yemek yeme, tatil yapma, yani kişiyi mutlu eden sevdiği şeyler yaparsa beyne kişinin mutlu olduğu mesajını iletir. Dopamin ödül sistemimizle sıkı bir ilişki içindedir. Örneğin bir başarıya ulaştığımızda veya keyif aldığımız bir şey yaptığımızda beynimiz dopamin salgılar. Bu salgılanan dopamin bir tür tebrikler mesajı gibidir ve hedefimize ulaşma isteğimizi artırır. Peki motivasyonun dopaminle ne alakası var? Motivasyon harekete geçmek ve hedeflere ulaşmak için gereken itici güçtür. Dopamin bu motivasyonun ana kaynaklarından biridir. Mesela bir hedef belirlediğimizde ve bu hedefe ulaşmak için adımlar atmaya başladığımızda dopamin seviyemiz artar. Bu artış beynimizin bize bu yolda devam etmelisin mesajını ilettiği anlamına gelir. Ama dopamin her zaman olumlu mudur? Dopamin sadece olumlu sonuçlarla sınırlı değildir. Bağımlılık yapan maddeler veya alışkanlıklar dopamin etkileyerek zararlı sonuçlara yol açabilir. Alkol, uyuşturucu veya sosyal medya kullanımı beyinde aşırı dopamin salımına neden olabilir. Bu da bağımlılık riskini artırabilir. Dopamin seviyelerini dengede tutmak sağlıklı bir yaşam için çok önemlidir. Sağlıklı alışkanlıklar edinmek bu dengeyi sağlamada yardımcı olabilir. Düzenli egzersiz yapmak, iyi beslenmek, yeterince uyumak ve arkadaşlarınla zaman geçirmek dopamin üretimini artırabilir. Aynı zamanda yeni deneyimler yaşamak, yaratıcı olmak ve kendimizi geliştirmek de dopamin seviyelerini olumlu etkileyebilir. Dopamini daha iyi anlamak için örnekler verelim. Bir öğrenci sınavı geçtiğinde beyin dopamin salgılar ve öğrenci daha çok çalışma isteği duyar. Spor yaparken veya dans ederken dopamin seviyelerimiz artar ve kendimizi daha iyi hissederiz. Mesela yeni bir restoranda lezzetli bir yemek yediğimizde dopamin bize keyif verir.
Sosyal medya beğenileri veya oyunlardaki ödüller de dopamin üretimini tetikleyebilir. Yani dopamin beyindeki önemli bir aktördür. Motivasyonumuzu artırır, ödüllendirici hisleri yönetir ve keyif aldığımız şeyleri yönlendirir. Ancak disiplinli bir şekilde kullanılması önemlidir. Zararlı bir alışkanlıklardan kaçınmak, sağlıklı yaşam tarzını benimsemek ve ölçülü olmak dopaminin olumlu etkilerini en üst düzeye çıkarmamızı sağlar. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ve her zaman söylediğim gibi mutlu olun.